Vrendra, ne yapıyorsun sen?
Uyuyacağım, yatağımı yapıyorum. Beni hala affetmediğini biliyorum. Benimle uyumayacağın için en iyisi sen yatakta uyu, ben de yerde.
Vrendra, sen yatakta uyu, ben yerde yatarım.
Satyam sabah sabah nereye gitmiş olabilir? Demek Satyam bütün gece dışarıdaydı. Şimdi kimse onu görmesin diye gizli gizli balkona tırmanıp eve giriyor. Acaba dün gece nereye gitmiş olabilir? Ve eve balkondan iple tırmanıp kolayca girebildiğine göre acaba Renu'nun ölümünde parmağı olabilir mi? Dur! İşte şimdi gerçek yüzün ortaya çıktı. Renu ablaya yaptığın şeyden sonra kimse seni affetmeyecek. Sen... Sen kimsin?
Bu kim Purvi? Ha?
Bilmiyorum Virendra. O, o iple balkona tırmanıyordu. Kim olduğunu bilmiyorum. Yukarı çıkarken yakaladım.
Kimsin sen? Kız kardeşimin ölümünde parmağın var mı? Söyle. Onu öldürdün mü?
Bay Virendra, lütfen beni bırakın.
Bırakacağım. Önce konuş.
Sizin kız kardeşinizi tanımıyorum bile. Şey, ben Bay Karnavat'ın küçük oğluyum. Dün Amerika'dan döndüm. Ben Şirikant. Beni yanlış anladınız. Dün akşam drone'umu uçuruyordum. Ve drone'um buraya gelip sizin balkonunuza düştü. Aslında dün almaya gelecektim ama hepiniz çok üzgün görünüyordunuz. O yüzden drone'umu alamadan geri döndüm.
Bu ne saçmalıyor böyle?
Burada, burada bakın, yalan söylemiyorum. Bakın, bu benim drone'um. Sizi kandırmıyorum.
Kendine ait bir şey almak için buraya neden hırsız gibi giriyorsun?
Çünkü dün birinin balkonunuzdan aşağı düştüğünü öğrendim. Ve o sırada benim drone'um da kontrolünü kaybedip sizin balkonunuza düştü. O yüzden ben de korktum. Başımın boşu boşuna derde girmesini istemedim.
Başın gerçekten de derde girdi. İzin almadan başka birinin evinin üzerinde drone uçuramayacağını bilmiyor musun ha? Söyle bana. Ha?
Yogi, polisi ara.
Hemen abi.
Ben, ben...
Şunu ver bakalım. Drone'unla neler çektiğini görmek istiyorum. Gel, ver şunu.
Gel.
Gel bakalım. Yürü.
Buraya gel hadi.
Hadi yürü.
Konuş.
Komiser bey, ben yanlış bir şey yapmadım. Bay Virendra, gerçeği söylüyorum. Benim bir suçum yok.
Onu drone'undaki videoyu izledikten sonra göreceğiz. Komiser bey, şunu inceleyin lütfen. Bu çocuk ailemizdeki kadınların videolarını çekmiş olabilir. Eğer öyle bir şey varsa onu hemen hapse atmanızı istiyorum.
Hey sen, hemen şu videoyu oynat.
Hadi oynat.
Tamam peki, açıyorum.
Siz kimsiniz? Hayır. Hayır, hayır. Aa, bırak.
Şunun ağzını kapatın. Onu hemen aşağı götürelim çabuk.
Virendra.
Bu da ne?
Bay Virendra siz?
Bu, bu nasıl mümkün olabilir?
Hayır hayır, bu, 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 bu doğru olamaz.
Ha?
Bu, bu, bu nasıl olabilir? Bu mümkün değil. Bu yani... Abim böyle bir şey yapamaz. Abim kendi kız kardeşini öldüremez. Bu mümkün değil abi. Lütfen bir şey söyle. Oraya onu kurtarmaya gittin. Kesin oraya onu kurtarmaya gittin. Yanlışlıkla ittin ve o da
E ama
Ama,
düştü.
sen, sen ne söylüyorsun? Yani Reno oradan neden kaçsın ki?
Ama...
Neden kendi canına kıymaya çalışsın? Ve abim yani bundan daha iki dakika önce gayet mutluydu. Bizimle birlikte oyun oynuyordu. Sonra bu...
ama bu, bu görüntü gerçek değil. Ben oraya gitmedim bile. Bu nasıl mümkün olabilir?
Abi ama burada açık açık balkonda olduğunu görülüyor.
Görünüyor ama oraya Renu'yu çağırmaya gittim ben. Ama kapı içeriden kilitliydi. Evet, kaç kere vurdum ama Renu kapıyı açmadı. Ve kapıyı kırmaya çalıştığımda, evet kapıyı kırmaya çalıştığımda biri sert bir şeyle kafama vurdu.
Ne?
Sonra ne oldu?
Ondan sonra ne olduğunu hatırlamıyorum. Kafama o kadar sert vurmuştu ki.
O zaman lütfen hatırlamaya çalış Virendra. Sonra ne oldu?
Ondan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Kafama o kadar sert vurdu ki orada bayılmışım.
A- ama abi kafana vurmadan önce mutlaka bir şey olmuş olmalı. Yani bir hareket ya da belki bir insan, bir çeşit ipucu. Ne olur hatırlamaya çalış.
Bana vuran kişiyi göremedim bile.
Abi bir şeyler hatırlamaya çalış lütfen.
İyi düşün, belki bir ipucu.
Ben bunların, bunların hiçbirini hatırlamıyorum.
Komiser bey, neler oluyor? Ben aslında mabede kadar gitmiştim. Orada Renu'nun ruhu huzur bulsun diye Tanrı'ya dua ettim. Sorun nedir Yogi? Niye herkes böyle suskun?
Beni kurtar abi.
Renu?
Satyam, bu doğru değil. O, o ben değilim. İnan bana, o ben değilim.
Sen ne yaptın?
Ben yapmadım ki.
Satyam?
Renu sana ne zarar verdi ki?
Ben de onu söylüyorum. Ben...
Şimdi anlıyorum. Onu, onu düzgün iyi bir aileyle evlendirdin. Halbuki bütün bunlar, bütün bunlar numaraymış. Demek ki onun geçmişinden utanıyordun. Renu'nun geçmişte yaptıklarını kaldıramadığın için bunu yaptın.
Sen ne saçmalıyorsun böyle?
Tiraba doğru söylüyormuş. Renu'yu Dubai'deki o zengin adama göndermek isteyen kişi sendin ve ondan kurtulmak istedin.
Ne diyorsun sen Satyam? Saçma sapan konuşma. Böyle bir şey yok.
Ailenin onuru, şerefi, senin gururun, namusun, her şey mahvolmak üzereydi değil mi? Söyle, yanlış mı söylüyorum? Ben mi saçmalıyorum söyle. Bu video her şeyi ispatlıyor. Bakın her şey burada.
Satyam, önce bizi dinle. Bu Virendra olamaz. Bu, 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 bu görüntüde bir sorun olmalı. Lütfen bu görüntüleri inceleyin komiser bey. Bu olamaz. Virendra kimsenin canına kıyamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.